Hoş geldiniz, ben Efe. GTA Vice City'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Sunshine Autos'la karşınızdayım. Burayı satın alacağımızı ve görevlerini yapacağımızı geçen bölüm söylemiştim. Kaç para istiyormuş? 50 bin mi? Bize kaç var? 100 bin. Ananı sikeyim, paranın yarısı gitti buraya.
B.J. Smith.
BJ Smith.
And you must be Mr. Vercetti.
Aynen, ben de Tommy Vercetti.
Would you like the tour?
Might as well.
Tamam.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro.
İlk yatırımıymış. Bu arada arkada ufak müzik çalıyor.
But now, I've moved on.
You're leaving town.
Umarım telif yedirmez bize.
Not in too much of a hurry, I hope.
Şimdi bu kardeşimiz
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback.
Sunshine'dan taşınıyormuş. Burayı da bize emanet ediyor.
The business wasn't too strong, and the staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generation of wealth.
Şimdi biz burayı satın aldık. Buranın devamlılığı için araba yapmamız lazım burada. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that.
Valla güzel mekan hocam ya. Tam böyle Haiti ile Küba'nın arası güzel bir mekan.
This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Mekan da iyi. Şey yani iç tasarımlar falan da güzel. Naçizane bir yer yani Sunshine Autos. Ne oluyor lan? Bu yazı niye böyle zıngır zıngır titredi amına koyayım? Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan aşağı indiğinizde burayı %100 yap, gerçi %100 yapmanıza gerek yok da biz yaparız belki. Şu arabalar istiyor. Landstalker, Idaho, Esperanto, Stallion, Ranger, Blista Compact. Bunların hepsini yaparsanız bunların hepsinin karışımı bir araba yapacak bize. Amına koyayım, bir şey oldu lan. Gıcık yaptı boğazım. Konuşamadım. İşte 3-4 tane falan var ama bir tane yaptığınızda size artık burası gelir sağlamaya başlıyor. Öyle ben bir tane arabayla geldim. Bu araba ne acaba? Bu Manana. Bunu istemiyor. Ben burada videoları keseceğim. Yani aslında arabaları aramaya giderken sohbet de edebilirdik ama aşırı uzun sürer bu arada. Ranger istiyor muydu lan? Ranger istiyordu. Çok uzun sürebilir. O yüzden arabayı bulduğum yerlere yakın yerleri koymam. Anasını sikeyim, nasıl bir cümle kurdum. Oralara koymam işte abi işte. Ranger bir de Landstalker istiyor. Landstalker da bunun bir kısası herhalde. Değil mi? Öyle bir şey. Biraz da böyle takla atmaya meyilli olan yavşak araba. Tamam. Bak gördüğünüz gibi onun üstü çizildi. Şimdi Blista Compact, Stallion, Esperanto, Idaho, Landstalker. Onlar kaldı. Bakalım bizim aradığımız bir araba vermiş mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi otobana çıktım. Burada çokça araba görebileceğim için böyle ortadan ortadan gidiyorum. Baka baka artık araya araya arabalarımızı bulmaya çalışacağız.
Just don't shoot me, officer.
Ananı sikeyim, tutuklandık lan. Vay kafama sikeyim ben. Nasıl oldu bu? İnşallah silahlarımı almazlar. Ananı sikeyim, tüm silahlarım gitti arkadaşlar bok yoluna ya. Vay amını sikeyim ben böyle işin. Neyse çok para değil Allah'tan almak. Aa bu arada Bliske Compact'i bulduk. Tam polis merkezinden çıkarken değil mi? Bu arabaydı o. GTA'yı iyi bilirim. Arabalarını da tanıyorum o yüzden. Bu araba GTA San Andreas'ta falan da vardı. Şöyle Sunshine Autos'un yolunu tuttuk. Tekrar bir listeye bakalım neler gerekiyor. Bazı arabaların aslında stabil yerleri var. Onları aha burada da şey var lan. Diğeri var bak. Landstalker var. Şey Ranger. Bunu koymuş muyduk? Bunu koyduk. Tamam abi beni indir. Sıkıntı yok. Beni dövme ama. Bak polise çağırın, bak polis var yanımda. Bunu koyduk arkadaşlar. Şöyle bu listeyle gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Sunshine Autos'a mekanımıza 50.000 dolar verip aldığımız yere. Şöyle bunu koyalım. Şimdi Esperanto, Stallion, Idaho, Landstalker. Arkadaşlar arabalarımızdan bir tanesi burada bir yerde hatırlıyorum. Ona bakmaya geldim. Çünkü bir tane görevde Haiti'leri öldüğümüz bir görevde buradan bir yerden alıyorduk gidiyorduk amına koyayım. Şöyle evin önünde park etmiş bir şekilde vardı diye hatırlıyorum. Şimdi bakacağız. Deniz kenarı olması lazım. Burası değil abi. Burası değil. Ha, şurada bir yerde Haiti'leri öldürüyorduk. Sonrasında bizim Pepe vardı. Pepe. Pepe'yi öldürüyordu orası çocukları. Biz de o arabayla kaçmak zorunda kalıyorduk. Acaba neresiydi o ev? Aha buldum buldum. Ulan salak gibi nasıl görmeden geçtim onu ya. İşte burada arkadaşlar. Rancher mıydı bu? Landstalker. Landstalker burada. Şimdi bunu alıp götüreceğiz. Bu arada bu araba acayip takla atmaya müsait bir araba. Yani götürürken falan dikkat edin. Götüreceksiniz. Şu araba Idaho mu ya? Allah'ım inşallah onlar spawn olmaya devam eder. Biliyorsunuz ki bir araba spawn olunca çok spawn oluyor. O arabada Idaho olabilir. Ha, şurada Stallion. Aman koyayım bir araba götürürken bak bir sürü kaçırıyoruz. Aman dikkat edin bu arabayı götürürken. Sallanıyor. Vallahi sizin belanızı siker. Hem patlarsınız ölürsünüz. Hem de arabadan olursunuz. Idaho, Esperanto, Stallion. 3 araba kaldı. Arkadaşlar Esperanto'yu bulduk. Rastgele. Buradan çıkayım bir bakayım demiştim. Esperanto'yu bulduk. Artık Idaho ile Sentinel var sadece. Bir karı bağırıp duruyor. Benim yanımda karım var. Aynen. Bir karıyla beraber koyalım garaja.
Karı sen içeride kal, sikerim seni. Tamam. Hapsettik onu da. Idaho'la Stallion kaldı bir tek. Aa, Stallion. Tam şunu Idaho mu diye bakacaktım. Stallion'u bulduk. Idaho'nun nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum bu arada. Stallion'u biliyorum ama bilmediğim bir araba Idaho. Acaba nasıl bir şey? Stallion'u da götürdükten sonra onu da aramaya çıkacağız bakalım. Tabi onu bulmak biraz daha zor olacak çünkü tanımadığımız bir araba. Tek tek arabalara böyle bakıp bakıp artık hangisi Idaho diye ayırt etmeye çalışacağız efendim. Stallion'u da getirdik. Ağaca da çarpmasaydık iyiydi amına. Şöyle inelim. Buraya bıraktığımız karı hala duruyor mu içeride? Karı senin işini gelip halledeceğim birazdan. Seni güzel buranın başına geçireceğim seni. Sekreter yapacağım seni. Kimi alıp alış satış yapmış? Senin sorumluluğunda. Idaho'yu aramaya çıkacağız şimdi. Arkadaşlar Idaho'yu buldum sonunda. Allah'a şükür. Şimdi bunu da Sunshine'a götüreceğiz. Ve arabamıza kavuşacağız artık. Aman koyayım bak. Bir sürü araba aldık. Idaho'yu aldık. Arabayı aldığımızda bir sürü çıkıyor karşımıza amına koyayım. Arabayı bulana kadar çıkmıyor. Tam bir orospu çocuğu bu oyun ya. Bu konuda. Yani tam bir terbiyesiz yani, affedersiniz. Şu içeri koyduğumuz karı hala orada bekliyor mu? <laughs> Ona bir iki şey söyleyeceğim şey var. Şimdi listemiz bitti abi. Şöyle görelim. Bütün araçları teslim ettiniz. İşte küçük bir şey. Gördüğünüz gibi güzel bir araba verdi. Bu gördüğünüz arabaların hepsini karıştırmış gibi bir şey aslında. Hızlı da bir araba. Şimdi aslında bu mülkümüz tamamlandı. Ama biz galiba bu geliri arttırabiliyor muyuz? 1500 diyor. Arttıramıyoruz herhalde. Diğer arabaları açmak için, yani diğer arabaları açmak için çok bir şeyimiz yok yani. Engelimiz yok. Açarsak iyi olur. Bunda videoyu zaten bir içerik. Bu video komple araba bulma videosu olacak. Gördüğünüz gibi yeni listede Sabre, Virgo, Sentinel, Stretch, Washington ve Admiral var. Şimdi onları bulup gelelim. Sentinel galiba buydu değil mi? Aynen, bir tanesi zaten direkt Sunshine Auto'nun içinde. Bu bizim için bir avantaj. Şöyle cam kırılıyor muydu? Okey. Direkt Sunshine Auto'nun içinde olduğu için arabanın biri beleşten geldi. Şöyle koyalım. Admiral, Stretch, Virgo, Washington vesaire Sabre. Tamam. Hadi bakalım başlayalım aramaya. Sabre'yi bulduk gençler. Bu arada çıkacak araba, yani şu an bundan sonra çıkacak araba bu arabaya çok benziyor. Hatta adı bile bununla aynı. Ya görürsünüz yani çıkınca. Sürprizi de çok kaçırmayayım. Gerçi bayağı söyledim ama.
Yine de olsun. Yani diğer arabalardan çok bir şey katmamış yani. Bu arabaya üstüne boya yapmış gibi bir şey. Şimdi şöyle Sabre'ye geldik. Virgo Stretch, Washington Amiral. Bunlar kaldı. Yeni arabamızda bir binelim arkadaşlar. Onda bir hızını göstereyim size. Şuradan çıkalım. Şöyle bir ufak bir hız testi. Gördüğünüz gibi hızı fena değil. Bir Cheetah'nın bir düşüğü diyebiliriz belki. Şu Cheetah daha azdır bundan. Ama bu da gayet hızlı ve dönüşleri de çok stabil. Bu arada galiba Virgo'yu bulduk. Değil mi? Virgo mu bu? Ya Virgo ya Washington bu arkadaşlar. Size anlatırken ayaküstü bulduk. Washington'mış. Şimdi ananı sikim polis geliyor. Sakın tutuklama beni. Ananı sikerim seni. Şimdi Washington'da götürelim yerine. Şöyle gidelim. Bir döndük mü? Bu neydi? Ha, bu Stallion. Bununla işimiz yok. Washington, Virgo falan vesaire. Onlarla işimiz var. Bu ne? Bu da mı Washington? Aynen. Onunla da işimiz yok. Stretch diye bir arabayla işimiz vardı. Neyse bunu bir sokalım da sağ. Ananı sikeyim, ne oluyor? Lan polis bizim şeyimizden niye çıkıyor? Vay orospu çocuğu. Bizim mekanımızın içinden polis çıktı amına koyayım. Şimdi bir isim daha şimdi burada Vice City'nin haritası varmış. Vice City sokak yarışları diyor. Buradan yarış yapabiliyorsunuz sanırsam. Ekstra para kazanmak isterseniz olabilir. Virgo, Stretch, Amiral kaldı. Onları da başlayalım bakalım aramaya. Amiral'ı bulduk bu arada. Amiral arabasında. Bulduk bu arada, Virgo'yu da bulduk amına koyayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. İnşallah Amiral gitmez. Virgo'yu bir koyayım. Sonra buraya geri geleyim. Bakalım Amiral gitmiş olacak mı? Gitmezse onu da alırım. Giderse de yapacak bir şey yok. Tekrar aramaya koyacağız onu. Şimdilik Virgo'yu bir getirelim, koyalım bakalım. O oluyor oğlum ya. Şöyle geldik. Bunu da garajımıza yerleştirdik. Bir tekne kaldı. Stretch'le Amiral şey. Stretch'le aynen. Stretch'le Amiral kaldı. Amiral orada. Gitmezse alacağız. Stretch'in de hangi araba olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar Admiral'i buldum gördüğünüz gibi. Amiral mi Admiral mi nasıl okunuyorsa artık. Buldum. Stretch'i de internete yazdım. Bu sabit bir araba. Yani sabit bir yeri var. Sokakta falan görme ihtimali de çok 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 düşük. Hatta %0 falan herhalde ya. Galiba sokakta hiç çıkmıyor benim bildiğim kadar. O yüzden şimdi bu Admiral'de koyduktan sonra Stretch'i almaya gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Yani normalde burada olması gereken olan araba yok amına koyayım, çıkmıyor. Save atıyorum çıkıyorum çıkmıyor. Save atıyorum çıkıyorum çıkmıyor. Onun yerine Amiral koymuşlar buraya. Amını sikeyim, bu araba değil burada ya. Burada Stretch'in olması lazım. Ama yok amına koyayım. Bunu bir garaja koyayım. Bir daha save at yenile yapayım. Bakalım ulaşabileceğim sonra. Bir de alarm çalıyor amına koyayım. Sanki kendi arabam değilmiş gibi. Normalde burada limuzin çıkması lazım arkadaşlar. Söyledim sonunda. Yani Stretch limuzin.
Ama çıkmıyor amına koyayım. Bak bir save atayım geri döneyim. Şöyle. Yine Admiral çıkacak amına koyayım değil mi? Yok hiçbir şey çıkmadı. Daha da kötü amına koyayım. Save'e dönelim. Şöyle save'e dönelim. Demin save attık. Şimdi save attığımız save'e döneceğiz. Aa çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi Hüseyin lan. Hüseyin vallahi Hüseyin. Şimdi çıktı. <laughs> Stretch gördüğünüz gibi limuzin. Yani ne alakaysa bilmiyorum artık. Bunu da götüreceğiz Sunshine Autos'a ve arabamızı alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limuzini de getirdik. Bir tane arabamız kalmıştı. O da buydu. Stretch yani limuzin. Şimdi bunu da koyduk abisi. Stretch'ler yani stretch film gibi oluyor amına koyayım. Bütün araçları teslim ettiğim küçük bir şey. Ve gördüğünüz gibi Sabre Turbo adlı arabamız. Gördüğünüz gibi Sabre'nin aynısı. Böyle kırmızıya boyamışlar, bir şey çekmiş. Aa bak gelir artıyor. 4000 oldu. Güzel. Şimdi hangi arabalar? Cheetah, Infernus. Hep hızlı arabalar bak gördüğünüz gibi. Banshee, Phoenix, Comet ve Stinger. Bunların hepsi güzel hızlı arabalar. Bunun sonucunda da hızlı bir araba gelir diye düşünüyorum. Derken Cheetah mı gördüm orada? Cheetah değil başka bir şey gördüm galiba değil mi? Bu Stinger. Stinger istiyor muydu ya? Stinger istiyormuş valla. Stinger'ı soktuk. Direkt çıktığımız gibi bulmamız iyi oldu. En alt sıradaki şeyimiz bitti. Şimdi Comet, Phoenix, Banshee, Infernus, Cheetah. Aha bir tane daha bulduk. Cheetah bulduk. Aha Comet'i de bulduk. Neydi o? Banshee. Hem Banshee hem Cheetah bulduk. Sen abi arabadan in. Seni ben bir öldüreyim. Seni öldürdük. Şimdi sen de in. Senin arabanı koyayım ben. Sakın benim Banshee'mi çalma. Ulan direkt şeyin dükkanın önünden 3 tane araba hallettik. Bak çok güzel oldu. O süper oldu. Şimdi Cheetah bitti. İnşallah o araba kaybolmaz. Zaten direkt şeyin kapının önünde kaybolacağını düşünmüyorum. Vallahi nasıl kayboldu anlamadım ya. Nasıl kayboluyor? Amına koyayım böyle işin. Şu lazım mı? Ne? Phoenix. Phoenix de istiyordu. Phoenix'i de koyalım. Hileleri etkinleştiğin için oyunda başarılar açılmaz diyor. Ben hile yapmadım ki oğlum. Geçen bölüm hile yaptım herhalde, onu kesiyor. Bu arada Phoenix'i de koyduk. Aa Banshee. Bir daha bulduk Banshee'yi. Dur. Ezme beni. Ambulans geldi orada niyeyse. Orada bir iki adam ezdim herhalde yanlışlıkla, ondan gelmiştir.
Banshee de tamam. Banshee'yi de yerleştirdik. Comet ve Infernus kaldı bir tek. Infernus'un zaten sabit yeri var. Biliyorsunuz ki kendi adamımızda çıkıyor. Öteki neydi lan? Comet miydi? Comet hangisiydi acaba ya? Comet deyince aklıma bir araba geliyor da. Bakalım. Aha bu. Vallahi bu. Ulan ne kadar kalbi temiz bir insanmışım ya. Bu bölümü hızlı bitirdik vallahi. Bu aracımızı. Şöyle hızlıca gidelim. Lan ambulans çekil önümden lan. Ya hep hızlı arabalar gördüğünüz gibi hep seri. Bunun sonucunda böyle bir yarış arabası gibi bir şey çıkması lazım mantıken. Herhalde de öyle bir şey çıkıyor diye hatırlıyorum. Şimdi gidelim şimdi. Infernus'a. Yolda görebilirsem alırım. Ama ben yavaştan şöyle... Oğlum ne oluyor lan? Polis birilerini dövüyor burada. Neyse ben kendi Sabre Turbo'mu alayım. Ulan polis niye geldi? Bu benim kendi arabam lan. Dükkan benim oğlum. Dükkan benim lan. Arabayı da görelim şöyle. Araba gayet hızlı bir araba bu arada. Şu an kullandığım en hızlı araba olabilir. Diğer o bizimkilerden hızlı yani. Ananı sikeyim ne oluyor? Burası Starfish Adası'na giden şey mi diye bakacaktım. Değil. Starfish Adası bildiğiniz gibi bizim malikanemizin olduğu ada. Şöyle bakayım Infernus var mı diye. Infernus'un lokasyonu orada olduğu için oraya doğru gidiyorum. Yolda görsem de alırım direkt. Bu araba da gayet gayet hızlı bu arada. Hiç yolu kesmeye bile gerek yok. O kadar hızlı gidiyor ki. Maşallah maşallah. Şöyle bakalım. Bir bakıyoruz amına koyayım. Infernus'un yerinde Admiral var. Ananı sikeyim kafayı yerim valla. Ha şu Infernus mu? Infernus. Ama geldik zaten. Burada var. Beyaz Infernus'umuz. Şöyle Lance Vance'in arabası herhalde bu değil mi? Gerçi değildir ya. Lance Vance'in. Gerçi Lance Vance de burada yaşıyor. Onun arabası olabilir. Şöyle gidelim. Infernus'u Sunshine'a götürelim. Amına koyayım ne oluyor? Lan burada kaldım az daha araba yanacak. Neyse bu araba buradan kurtulmaz. Bir tane daha Infernus geçti. Görüyorsunuz ki arabayı kullanırken aynı arabadan birkaç tane daha görebiliyorsunuz. Yani bu da şans mıdır artık? Yoksa oyunun kodunda mı yazılır? Bilmiyorum. Şu an Sunshine'a gelmek üzereyiz. Sıradaki arabamızı almak üzereyiz. Bakalım nasıl bir araba çıkacak? Ben de merak ediyorum. Çünkü bunu bilmiyorum. Bu Sabre Turbo'yu biliyordum. Çünkü Sabre vardı listesinde. Oradan aklıma geliyor. Çünkü ben bunu koymuştum abi Sabre'yi. Ve diğerlerini koymuştum. Amına koyayım bana Sabre'nin boyanmışını verdi. Böyle hızlanmışını. Oradan doğru aklımda kalmış. Ama şu an çıkacak araba bilmiyorum. Koyduk. Şimdi göreceğiz. Araç listemiz tamamlandı. Bir araç listemiz daha var. Bu da son galiba. Değil mi? Aha bu ne oğlum? Lan Jeep verdi amına koyayım. Sandmaster Cup. Hocam hiç böyle bir şey beklemiyordum bu arada biliyor musun? Jeep verdi amına koyayım.
Bu arada araçlarımıza bakmadık. Nereye gidiyoruz amına koyayım? Araçlarımıza bakalım. Voodoo, Kübaların arabası. Küban Hermes, Haiti'lerin arabası. Pardon, tam tersi. Bu Haiti, bu Küba. Kedi ne bilmiyorum. Baggage, Mr. Whoopi, Pizza Boy. Şu dondurmacının arabası. Bu pizzacının arabası. Pizzacı motoru. Baggage'ı bilmiyorum. Kedi şey galiba golf arabası. Kübalı arabası, bu da Haiti. Aslında bu liste biraz daha zor bir liste bulması. Ve çok ağır arabalardan oluşuyor. Aslında güzel bir liste değil. Bu arada Landstalker'ı da deneyelim. Landstalker mu o? Landstalker değil, pardon. Ne Landstalker ya? Yeni çıkan arabamız işte, adını bilmiyorum. Böyle çöl master mı diyor? Ha, Sand Master. Şöyle gidelim bakalım, harbiden master mısın sen? Amına koyayım. Ağaca çarptık. Şöyle hızlı bir jeep diyebiliriz. Evet arkadaşlar, golf sahasına geldik. Çünkü Kedi adlı golf arabasını almamız gerekiyordu. Bunu da buradan aldık. Bakalım çıkabileceğiz mi buradan? Çıkarken polisler bir şey diyecek mi? Nereden çıkabiliriz hocam? Bak buradan araba geçmez. Bunu nasıl çıkaracağız oğlum buradan biz? Şöyle gelelim. Mükemmel bir atlayış. Geldik gençler. Sunshine Auto'dayız. Kaçıncı sefere geliyorsak artık. Ben tabi çok uzun yollardan geldiğim için benim için bir tık da olsa sıkıcı bir deneyim. Ama sizlere video çektiğim için mutluyum tabii ki. Görüyorsunuz kalan arabalar böyle. Bunların hepsinin çoğunun belli yerleri var. Şimdi sıradakine geçelim bakalım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi pizzacının arkasındayız. Neden? Pizza Boy adlı motora görev başladı. Görevi kapatalım. Haritadan görebilirsiniz nerede olduğumuzu. Bizim Haitilerin mekanını bastığımız yer. Fabrika falan. Allah, bunlar şimdi beni yakalayacak vallahi. Oradan pizza boyumuzu aldık arkadaşlar. Bunu da götüreceğiz Sunshine Autos'a. Tekrardan geldik. Ananız kim? Deliği tutturamadım lan. Az daha çarpıyorduk, kaza yapıyorduk vallahi. Şöyle gidelim hocam. Sıradaki arabamızı da koyalım. Araba değil gerçi, motosiklet ama. Araç. Bakalım bunda ne çıkacak be. Çok enteresan arabalar var çünkü. Ne çıkacağını ben de merak ediyorum. Kalan arabalar gördüğünüz gibi bunlar. Arkadaşlar sıradaki yerimiz Mr. Whoopi. Aa, burada bu arada. Hayır ya. Mr. Whoopi kamyonu var. Onu açmak gerekiyor. Onu açmak için de bu şeker fabrikasını açmak gerekiyor sanırsam, değil mi? Kaç para? Ucuz mu burası? Ha, 20 mi? Ucuzmuş burası gençler. Tamam, buranın da altında kendine uygun görevleri var. Hatta şu an sinematiği de izleyebiliriz. Şu an yani Sunshine Autos gibi bir mekan daha satın almış olduk. Bunun görevleri çok boktan. Belki yaparım, belki yapmam duruma göre. Bunun görevi ne? Hatta anlatayım şöyle. Böyle dındırın dındırın bunun bir müziği var. Bir tuşa basıyorsunuz, görev açılıyor. Millete dondurma satıyorsunuz amına koyayım. Böyle bayağı kişiye satmanız lazım. Satarken polis de geliyor. Çünkü dondurma satacağım yani herhalde yasaklı madde de satıyoruz. Yanlış anlamadıysam. Belki de öyle bir şey yoktur. Ama polis geliyor diye biliyorum. Onunla mücadele ederek dondurma satmaya çalışıyoruz orada.
Görev bu çok sıkıcı. O yüzden yapmayabilirim.
Enough already!
Farklı daha güzel görevler var oyunda.
What is wrong with you? You make soft ice cream, okay?
Onlara yönelebiliriz hocam.
It's purely for kids. What kind of psycho are you?
Merak edenler için ara sahneyi de izletiyorum şu an.
Just so I understand this, why make children happy?
İsteyenler böyle 10 saniye falan ileri alabilir belki.
You stupid, sniveling, snotty brat!
Shut up!
The ice cream is a front. We distribute other non-dairy products.
Dondurma palavra diyor bak gördüğünüz gibi. Diğer süt ürünü olmayan ürünlerin dağıtımını yapıyoruz.
And if I see a kid, I put him to good use.
Aynen. Bak görüyor musun? Yavşak.
You daiquiris.
Sizler terbiyesizlik yapıyorsunuz abi.
Yes, I do.
Sizin amınıza koyayım ben.
Mommy doesn't love you. She hates you.
Kadın zaten kafayı yemiş. Şuna baksana amına. Evet.
What a nice lady. Still, I hear there's
Bu dondurma arabasını almak için buraya satın almaya aslında ya %100 ihtiyacınız yok. Dondurma arabasını bazen sokakta da görebilirsiniz rastgele. Ama ihtimali çok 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 düşük yani. Sabaha kadar arardık amına kodum arabasını. O yüzden yapmadık. Bakın gördüğünüz gibi 50 tane Cherry Poppers dağıtmak istiyor falan diyor. Tamam hocam, istemiyorum ben şu an dağıtmak. Şu an dağıtmayacağım. Sonrasında gelir. Bunu ben belki video dışı dağıtırım. Belki diyorum. Ben yanlışlıkla şeye bastım lan. Tuşa bastım bak. Yukarı anlaşmalar yazdı bak. Şöyle bir müziği var. Den den deren den. Biraz kısık geliyor ama. Aynen. Tamam hadi bıraktık abicim. Anlaşma bitmiş. Tamam. Orada bir şey çıktı bu arada pembe. Enteresan. Şimdi Baggage, Voodoo, Cuban Hermes. Voodoo ile Cuban Hermes. Voodoo yani Kübaların ve Haiti'lerin mekanda bulabileceğimiz arabalar ama Baggage'ı bilmiyorum. Onu da Google'dan bakıp ne önemli bir yeri var mı veya nasıl bir araba çeşidi olduğunu öğrenip alacağım. Hadi bakalım sıradaki gelsin. Arkadaşlar Baggage arabasını araştırdım. Bu araba sadece burada havaalanında bulunan bir araba. Bulursak göstereyim bir. Hemen zaten şimdi buluruz, havaalanına geldik. Burada normal arabalar da dolaşıyor ama Baggage adlı araba böyle havaalanına servis yapanların artık kullandığı bir araba galiba. Bu mu? Aynen bu galiba. Bakalım binince Baggage yazacak mı, oradan anlarız hocam. Havaalanına geldik. Siz de haritadan bulabilirsiniz. Hatta haritayı göstereyim. Buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan buldum. Giriş de şurada bir yerdeydi. Buradan insan girişi var galiba. Buradan bir yerden girdim. Siz de buradan bulabilirsiniz. Geçelim sıradaki arabamıza bunu koyduktan sonra. Baggage adlı havalimanı arabamızı da getirdik. Hadi bakalım. Sadece Cuban Hermes'le Voodoo kaldı. Voodoo'nun serbest yeri var. Yani bilinen yeri var. Zaten bunlar acayip yakın yani. Hatta kaydı bile durdurmayacağım yani ben. Durdurmayacağım derken yine araları kırpacağım da. Kendimi durdurmayacağım. Şöyle Deluxo'yla gidelim abicim. Aramaya. Zaten çok yakın. Hemen buralarda bile görebiliriz yani. Gördüğünüz gibi bakın şu araba Hermes. Kırmızı araba. Bunu Cuban Hermes böyle ateşli versiyonu lazım arkadaşlar. Şu an Küba'dan görev aldığımız yerin mekanı Umberto Robino'nun mekanı. Buralarda çıkması lazım arkadaşlar Cuban Hermes'in. Ben başka bir yerde bulursam siz şaşırmayın. Eğer aramak isterseniz bu mekanlarda, bu taraflarda bulabilirsiniz gençler. Haberiniz olsun.
Belki benden izleyip de işte yerlerini öğrenmek isteyen vesaire vardır. Yardımcı olabilsem çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Aha bu arada arabayı gördük konuşurken ama inşallah kaçmaz. Kaçtı ya. Aa kaçmadı kaçmadı. İyi bari. Normalde bir arkasından döndüm kaybolur araba da. Gördüğünüz gibi araba bu. Siyah bir araba. Önünde ateşler var. Şimdi polis de gelecek bu arada. Çaldığım için. Gelecek mi? Gelmedi lan. Vay amına kodum kör polis. Kör polis görmedin beni. Bunu da götürelim yerine arkadaşlar. Bu arada götürürken şunu da anlatayım. Aynı mekanlarda, yani hemen hemen yakın mekanlarda bu şeyler. Küba arabası da Haiti arabasının yani aynı yerde bile bulabilirsiniz ya. Buradan da geçiyor Haiti arabası. Hatta şeyin Sunshine Auto'nun önünden falan da geçiyor. Böyle yükselen bir araba var ya gençler. Sıradaki arabamız da o olacak. Konuşurken de geldik oraya. İnşallah iyi ki böyle otobüs falan şey yaptırmadı bize, toplatmadı amına koyayım. Onlar biraz daha sıkıntı yaratabilirdi bize arkadaşlar. Yani aynı bu o da şey gibi. Doktor Whoopi gibi. Doktor Whoopi ne derseniz o dondurmacı arabası işte. Doktor Whoopi miydi onun adı? Mr. Whoopi. Yani bir tek Voodoo kaldı. Onu da şimdi alalım gelelim bakalım. İnşallah yakın bir yerde çıkar da çok da yormaz bizi. Polis ne yapıyor amına koyayım benim dükkan içinde ya. Bak giderek polise çarptık, başımız bela oldu. Amına kodum yerine. Kendi dükkanımdan araba çaldım bu arada, onun için şey yapıyor. Gerizekalı, kendi dükkanımdan orası benim. Bütün arabalar bana ait amına. Arkadaşlar ben araya bulamadım yani Doktor Voodoo'yu. Doktor Voodoo muydu onun adı? Sadece Voodoo da olabilir. Ben her şeyin başına doktor katıyorum amına koyayım. Burada bir yerde bizim şeyden görev aldığımız yer var diye biliyorum ya. Neredeydi orası gençler ya? O kadından. Kübalı kadından. Burası mıydı amına koyayım? Bana ateş ediyorlar bu arada. Ha buldum buldum burası. Bu arkadaşlar ana köprüden gelen yoldan sağa dönünce minimap'ten de görebilirsiniz. Burada bir tane voodoo oluyor her zaman. Ben yolda denk gelemedim. Şanssızlık. Siz de denk gelemezseniz buradan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hidroliği falan var bunun. Böyle yükseliyor, alçalıyor. Çok da bir sikerada söylenemez ama. Bak zınk zınk beni şimdi yoldan çıkaracak amına koyayım manyağı. Neyse bunu da götürelim. Son kez geliyoruz arkadaşlar mekanımıza. Sunshine Autos'un görevleri %100 bitti. Aslında birinci bittiği anda buranın görevi bitmiş olarak sayıyordu. Ama biz zaten videoyu kırpa kırpa yaptığımız için, ayrıca arabaları da merak ettiğimiz için ben zaten bunun güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. GTA Vice City eğlenceli bence. Ben yaparken en azından eğleniyorum. İzlemesi daha da eğlencelidir. Çünkü arama kısımlarını da sıkıcı kısımları da gösteriyor. Oo, araba çok güzel bu arada lan. Yarış arabası. Aslında bak bir önceki neydi o? Bir önceki araba listesi serisi mi deniyor? Onda daha iyi olurdu mesela o araba. Çünkü onda hep yarış arabaları tarzı vardı. Bir baktım Jeep verdi amına koyayım mesela. Onu bir yanlış yapmışlar bence. Ya da bilerek mi yapmışlar? Burada gizli paket var. Bir tane de alalım amına koyayım. O daha hiç almamışız lan. Bir tane almışız.
Allah. Bu gizli paketlerin nerede olduğuna dair videolar falan vesaire isterseniz internetten bulabilirsiniz. Ben zaten bunu niye söylüyorsam bulabilirsiniz. Ben yine söylemiş olayım. Bu arada bir sonraki videomuzun da konuğuna gidelim. Konuğu derken ya alacağımız görev serisinin mekanı diyelim. Gördüğünüz şu taksi mekanına gideceğiz. Kaufman Cabs adlı taksici görevleri yapacağız. 2-3 tane amına koyayım ne çarptık be. Bir dahaki bölümde onlarla uğraşacağız. Nerede Kaufman Cabs ya? Burada bir yerde olması lazım hocam. Vallahi burada bir yerde diye hatırlıyorum. Yakında olması lazım hocam. Oraya gidene kadar. Aa, orada sarı bir yer vardı. Orası mıydı acaba? Orası olabilir bu arada. Bakalım. Aa, gördüm gördüm. Şurası galiba. Yok lan, ateş şeyi varmış orada. Lan nerede bu amına kodumu? Pizzacının yanında mıydı ya? Galiba pizzacının yanındaydı. Lan biz nereye gidelim? Ha burada arkadaşlar, burada. Pizzacıdan ilerleyince Kaufman Cabs haritadan gösterip burada. Yani en sol üstte de şurada yani. Gördüğünüz gibi mekan satın alma yeri var. Servicing Vice City 24 hours yazıyor. Naçizane. Bir dahaki bölümde bu mülkü satın alacağız. 40.000 dolar karşılığında ve taksici görevlerimizi yapmaya başlayacağız. Ama bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.